Yeni bir PUBG Mobile bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, şu anda biliyorum PUBG Lite'ın arayüzündeyiz ve konumuza hemen gelmek istiyorsunuz biliyorum. Başlamadan önce söyleyeyim, videoda yalan falan yok arkadaşlar. Clickbait değil. Kozmik Karınca ile biz ben en eskiden PUBG Lite oynuyordum biliyorsunuz arkadaşlar. Ara sıra da çok 40 yılın başı hala oynuyorum ve Kozmik Karınca ile gerçekten PUBG Lite'dan arkadaşız. Hatta size şöyle gösterebilirim. Böyle arkadaşlara gelelim. Evet, şurada görmüş olduğunuz gibi Kozmik, yani kullanıcı adını zaten bilen bilir. Bilmeyenler için de şuraya bir yere ben koyarım sağa sola. Yani evet, bu nasıl oldu diyeceksiniz. Arkadaşlar ben yaklaşık bir 4-5 ay önce falan galiba oynuyordum ve o zaman istek atmıştım Kozmik Karınca. Kozmik Karınca o zamanlar 1 milyon yeni olmuştu galiba veyahut da olmamıştı, hatırlamıyorum. Herhalde kabul etmiş. Yani tam anlayamadım ben de. Bir gireyim dedim PUBG Lite'a, bir baktım Kozmik Karınca yazıyor arkadaşlar da. Yani tabii ki sevindim. İnsan bir farklı oluyor. Bu da böyle bir anımdır. Sizle paylaşmak istedim arkadaşlar. Bundan sonrasında videonun devamında bir gameplay videomuz var. Erangel'da birazcık temizlik yapıyorum. Çok fazla killi bir video olmadı. Normalde 15 kill'den aşağıya video atmıyorum. Fakat bu videonun esas konusu Kozmik Karınca ile arkadaş. Yani gerçek hayatta arkadaş değiliz tabii ki arkadaşlar. Sadece oyunda arkadaşız. Hani bunu göstermek olduğu için bu gameplay videosunu da öyle sizlere ek olarak hediye tarzında yayınlayacağım. Umarım ki hoşunuza gider. İyi seyirler. Yeni bir PUBG Mobile bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine Erangel'dayım ve One Man Squad modundayım. Bugün bol killi video çıkarmaya çalışacağım arkadaşlar. Uçak birazcık saçma sapan bir yerden geçiyor. O yüzden şöyle Malta mıydır, Milta mıydır pek bilmiyorum. Buraya atlayacağım. Buraya bir takım atladı. Evet, buradan bir 2-3 killimiz var. 3, 4. Bana kill lazım beyler. Dur, dur. Bak, aa, oğlum hepimiz kardeşiz bak. Neredesiniz? Gördüm. Oo, silahsızlar. Silahsızlar. Silahsız birini ateş etmek zorunda bırakıyorsunuz bak beni. Duydum ev içi. Duydum, duydum, duydum. Bir dakika. Abi burada kaç takım var? Herkes tek mi anasını satayım? Gel oğlum. O bombayı bir yere bırak Hasan. Hasan Musa. Sakin ol. Duyuyorum. Gel. Gel. Ne yapıyorsun lan sen? Lan. Mermi bitti. Mermi bitti. Muhammed. Dur şimdi, tamam. Bunlar iki kişiymiş. Bir tane hala orada sağa sola yargı dağıtan var. Dışarıda biri var. Ses var. Bu bot galiba. Bu bot da karşısındaki değildi galiba. Aha. Allahu Ekber. Sakin ol bak. Konuşarak anlaşabiliriz. Kilimi mi çaldın sen benim? Sen yok, çalmamış. Çok kızardım. Felaket kızardım. Uçak böyle ne Pochinki'den geçiyordu ne Georgopol'dan geçiyordu. Böyle Severny ile Rozhok arası bir yerden geçiyordu. Dedim ki ben de en baştan başlayayım bari. Mylta Power'dan bir başlayayım abi, böyle ne bileyim. Oradan Rozhok, School, Mukul derken bir şeyler yapacağız. Evet, bir SKS. Ne oluyor lan? Sakin ol, sakin ol.
Allahu Ekber. Evet, bot. Bot kardeş. Mermim var. Allah razı olsun. Mermisi de var. Evet, Mylta Power galiba bu kadar. Daha da kişi çıkacağını zannetmiyorum. 6 kill ile Mylta Power'dan ayrılıyoruz arkadaşlar. Yolumuza devam etmeden önce videoya like atıp kanalımıza abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Sonraki videolarımızdan da haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açabilirsiniz. Hadi bakalım. Evet, yoluma devam ediyorum. Yavaş. Şu anda adam aramaya devam ediyorum arkadaşlar. Drop gördüm. Drop'a mı gitsek? Hadi drop'a gidelim ya. Daha da yeni düşüyor zaten. O drop bizim. Pochinki'ye bak, tertemiz. Kimse yok. Ali bak, o drop ellemeyin ha. Vallahi bozuşuruz. Bir araç daha mı? Bir buggy daha. Ben mi? Yok. Ses bakımı ya. Avuk. AVM ümidiyle gelip avuk bulmak neyse ver. Ses var. Nereden? Araç. Araç. Sakin ol lan. Oğlum ne lan öyle geliyorsun, aklımız gitti. Burada da biri var. Gel. Sakin ol. Bak. Tavşanlık yapma bak bana. Bana tavşanlık yapma. Kal olduğun yerde. Kankam hadi ya. Adamlar bitiyor. Sen de mi oynayacağım ben? Oğlum bir oynaşma ya. Evet. Burası da bu kadar. Bir drop daha geliyor. Neyse şunların lootuna bir bakayım arkadaşlar. Hemen devam edeceğim. Bakayım. Oo güzel güzel güzel. Ver şunu ver. Şunu ver. Geçenki videoda 22 kill aldığımız videoda bıraktım. Demediğinizi bırakmamışsınız. Yani arkadaşlar One Man Squad modunda seri nişancı tüfekleri daha avantajlı oluyor ama madem bu kadar seviyorsunuz kullanırız canım, ne olacak? Sizi kıracağım ama ne bileyim sağımı solumu kırayım. Bunu da bir ara bir sanayiye götürelim bak, bu sağa sağa çekiyor bu araba. Bak sağa çekiyor. Sağ sola çekiyormuş. Yapma oğlum lan. Ya arabam batsın. Arabam bassana lan şunu. Arabam batsın. Şuna patlayacak ya. Şimdi bu adamlar nerede yani? Arkadaşlar bak çıkın karşıma. 15 kill aşağısına video atmayacağım diye yemin ettim. Söz verdim. Arkadaşlar ne yapayım, adam yok yani. İnşallah şu evlerde falan 2-3 tane takım vardır ya, ne diyeyim. Ey ahali. Bak açıktayım. Kabak gibiyim. Enfes bir kill. Yemin ediyorum adam arayacağım diye ta Rozhok'a geldim. Şurada drop var. Drop'a gideceğim. Yani ikinci drop'umu alıyorum. Oğlum baga falan mı girdik? Bak bu adamlar nerede? Adam yok. Ya DBS nedir ya? Drop'tan sadece DBS çıkıyor. Şaka gibi ya. Akıl almayan bir olay ya. Şurada ben bir boost çekeceğim. Şu DBS'i vallahi çıkarttım. Bu arada PUBG Steam videoları da hızla devam edecek arkadaşlar. PUBG Steam'de bir el attım daha demin. M249 drop'tan çıkartılmış. Bildiğin evlerin içinde falan bulabiliyorsun. Tabi birazcık nadir çıkıyor. İşte Kar 98 gibi falan. Ama var yani. Drop'ta değil artık. Lan evet. Evet. School tarafı karışık. Allah'ım sana şükürler olsun. Yani adam sesi duyduğuma bu kadar sevinmemiştim hiç. Koş.
Geldim. Sakin. Kimse kimseyi öldürmesin. Bir hasar bile vermesin bak. Bir %1'lik. Bu neymiş ya? Bana en az 15 kişi lazım şu an. Birazcık paylaşımcı olalım. Hep kendinize, hep kendinize. Gördüm. Gördüm seni. Kal orada. Kal orada. Çılaks. Yedi bir tane. Kal orada. Bam. Yusuf gitti. Bir tane daha içeri koşan vardı. O nerede? Lan ulan adama vahiy geldi. Bir anda yana döndü ya. Gördüm seni. Üst katta koşuyor. Şunu alacağım hemen. Aa bak sen çok şanslısın ama. Sen çok şanslısın ama. Öl artık Yusuf. Tamam. Yusuf öldü. Zaten şurada bir araç durmuş. Ben onu nasıl görmedim ya? Ne oluyor? Hayır. Gel oğlum. Ba! Yemedi. Bunu yersin. Yalan. Dur lan. Ama bak çok kıpraşıyorsun. Kal orada. Çok güzelsin biliyor musun? Harikaysın. Harikasın. Konuşamıyorum da. Çok uzaklarda bir jip gördüm orada. Ey school halkı. Bak biz de öğrenci olduk oğlum. Yani çıkın. Okul çıkışına gelin lan. Çıkışınıza geldim bak hadi. Böyle yalandan bir sıkıyorum sağa sola. Çıkışa gelin lan yiyorsa. Şu an drop'a arkamdan takım falan gidiyor mu acaba ya? Drop'un hala dumanı tutuyor. Lan oha. Aynı yere ikinci drop'u attı lan. Kaptan sen yeni mi aldın ehliyeti? Ben şu drop'un oraya gideceğim ya. Bu taraf çıkmayacak abi, baksana bu taraf yattı yani. Şu an okulun mermerleriyle bütünleşti yan o taraf. Hadi bakalım şu ikinci drop'a da gidelim de. Ne oluyormuş? Gördüm, gördüm, gördüm. Ne ara geldiniz lan? Kanka bir saniye duracak mısınız? Dur orada. Lan. Hay bagına be. Hay bagına. Çok ince. Ben bunu hep yapıyorum ya. Şimdi yerimi de fark ettirdim salak gibi. Etrafımı saracaklar, geberecekler değil mi beni burada? Harika. Lan nereden? Biri KNT sıkıyor. Çok kötü, çok kötü. Eyvah. Kulağımın dibinden geçti. Adam berber çıktı. Tıraş ediyor beni şu anda. Ya şu uçak var ya, Allah çarpsın bir gün ağzımı bozduracak bana. Şöyle şöyle anlarda geçiyor, hiçbir şey duymuyorum ya, nasıl sinir oluyorum bir bilseniz. Birader bak, backstepçi cin çarpsın. Hep arada kalıyorum hep salak gibi. Hayır, ne artistlik yapıyorsun ki? Dibine kadar git, sık. Üçü de seni fark etmemiş zaten. Bak bombalıyor. Beni hala orada sanıyor, güzel. Beni hala solda sanıyorlar, çok güzel. Şimdi bak, şimdi seyrediyor musun? Buraya iyi bak. Bak bu bir derstir şu anda. Etraftan dolanma taktiği. Her zaman işe yarar. Ama tabii dalmadan önce bir boostumuzu çekmemiz lazım. Neredesiniz? Neredesin? Neredesin? Lan? Bak bak bak. Bak bak bak. Bam! Bıngıldağını aldım. 3 seviye kaskı var tabii. Allah kahretsin. Gel oğlum. Tırrrr.
Buradayım, burada. Dark Queen. Evet. Dark Queen'in dünyasını birazcık aydınlattım. Şimdi bunun iki tane de arkadaşı var biliyorum. Neredesiniz? Şurada jeep duruyor. Bu deminki takımın galiba. Sağ tarafta da airdrop var. Bu galiba buraya attığı 3. drop değil mi? Evet, şu kadarcık alanda 3 tane drop var arkadaşlar. Şimdi galiba 4'e tekim gördüm. Ne yapıyorsun lan sen orada? Hay Allah'ım ya. Bak beni gördü. Bir tane yedi, ben de yedim. O silahı ilk başta kurmuş olsaydın işte yemeyecektik. Şurada bir boost daha çekeceğim. Boost'unuzu muhakkak fullleyin. Araba geliyor. Araba geliyor sağ taraftan. Geldi. Yalnız bir dakika, arada kalacağım. Vallahi arada kalacağım. Şöyle bir taktiksel R. <laughs> Yani bu bildiğin taktiksel R oldu. Şöyle açıyı vermeden çok harika şu anda. Tamam. Şimdi o çatıdaki eleman ne ayak, tek başına mıydı ya? Öyle çatıya matıya çıkıyor. Ben anlamadım pek ama. Şöyle bir gördüm. Camdan bana bakıyor. Şöyle güzel bir bakar mısın bana? Güzel bir poz. Kanka hızlı bak. Sağ taraftan araba geldi. Muhakkak yani tek başına değildir. Şöyle bana bakıyor. Bir bomba sana şöyle balkondan. Bak işim var moruk. Kötü bomba biliyorum. Bir çıkar mısın? O güzel kafanı göster bana, gördüm. Çık lan! Yok. Bu şey bu. Camper. Hop bam! Bir tane yedin. Çok harikasın şu anda. Bir tane daha çık oğlum. Hadi oğlum. Bam! Yok, yemedi. Sakin ol. Yemedin. Bam! Headshot yedin. Nasıl lan? Bir headshot yedi, bir body yedi. Nasıl ölmedi? Can da basmış olamaz bu kadar kısa sürede. Nasıl oluyor abi işte? Ben de bunu anlamıyorum ya. Yani kit basmasına imkan yok 3 saniyede. Çık oğlum bir daha. Bam! Lan bir tane daha yedi, nasıl ölmüyorsun? Bam! Baygın. Tamam, artık çok fazla bam diye bağırmam gerek biliyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Böyle 3 seviye kask olanların kafasına vurduğum zaman bana böyle bir zevk geliyor biliyor musun? İki kişi yalnız bunlar. Bunlar iki kişi. Şöyle bir korkutayım seni, hani atla aşağı falan. Bir daha bakar mısın? Bir daha bak. Bana fake atıyor lan. Bir daha bak oğlum. Yok, tamam. O anladı. Şimdi o sakin ol, sakin ol. Sakin. Şşş, bana bak. Öyle bir şey yok ha. Açıktayken sıkayımlar falan filan. Bir daha bakacak mısın? Adamsan bir daha bak lan. Abi iki kişisin. Evet. Buradan bir tane buradan. Ne oluyor lan? Backstep yiyeceğiz. Neredesin? Kimsin bu arada? Neredensin? Kimliğini gördüm. Gördüm. Sakın alana ölme. Sakın alana ölme. Evet, güzel. Tamam. Şimdi kaldık. 3'e tek mi? Nasıl? Lan. Ne oluyor? Dur. Yok. Ne oluyor? Bunlar kime sıkıyor ya da? Yok. Birisi dışarıdan evin içine bomba atıyor. Ben de şöyle buradan atayım. Hadi korku patla. Hadi korku patla. Hep. Lan. Bir dakika dur. Dur. Ne oluyor?
Şu an dalmayacağım. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol Spillner. Ne oluyor oğlum, bir anda 2 kişi öldü lan. Tek tek kaldık, o nasıl oldu ya? Herkes tek miydi oğlum o son 3 kişiden? Vallahi Müge Anlı'ya çıkacağım ha. Yemin ediyorum Müge Anlı'ya çıkacağım ya. Ne anlaşılmaz olaylar. Atla oğlum aşağı bak. Sinirleniyorum artık ama. Sana bir bombam daha yok mu? Sana şuradan şöyle sektirmeli bir bomba bak. Seyret. Dinle. Çok güzel attım. Bam! Olmadı. Ya ben buna dalacağım arkadaşlar. Zaten kill sayımız 15'e geçmedi. Bunu da atar mıyım bilmiyorum da. Vallahi dalıyorum abi, yeter yani. Yok, üst katta. Kork hadi. Bu bir korkutma taktiği arkadaşlar. Hani seni görüyormuşum gibi şimdisine falan sıçasına. Konuşamadım neyse. Neredesin oğlum? İçeride galiba yatıyor. Gördüm silahını. Çık oğlum. Seninle. Ne oldu şimdi? Allah. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz videoya like atıp kanalımıza abone olursanız çok mutlu olurum. Sonraki videolarımızdan da haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Bildirimleri muhakkak unutmayın çünkü size abone olsanız bile bildirim gitmiyor. Haberiniz olsun. YouTube neden yapıyor bunu anlamadım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.